Güneşte parlayan kıvırcık sarı saçlarıyla Deniz, mahallesinin her sokağını bir hazine haritası gibi bilirdi. Okuldan sonra en sevdiği şey, kimsenin fark etmediği küçük detayları keşfetmek için ara sokaklarda dolaşmaktı. Bir öğleden sonra, dar bir aralıktan gelen cılız bir miyavlama sesi duydu. Sesin geldiği yöne doğru yürüdü ve bir çöp kutusunun arkasına sinmiş, titreyen küçük bir kedi yavrusu gördü. Kedinin kar gibi beyaz tüyleri vardı ama korkudan kirlenmişti. Gözleri kocaman açılmış, endişeyle etrafa bakıyordu. Deniz tam ona yaklaşırken, sokağın başından gelen gürültülü bir sesle irkildi. Hızla gelen bir bisikletli, kedinin olduğu yöne doğru umursamazca ilerliyordu. Kedi korkudan donup kalmıştı, hareket edemiyordu. Deniz'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Düşünmek için zaman yoktu. Cesaretini toplayarak, "Hey, dikkat et!" diye bağırarak kollarını havada salladı ve bisikletlinin önüne doğru bir adım attı. Bisikletli aniden önünde beliren Deniz'i görünce şaşkınlıkla frene bastı. Tekerlekler gıcırdayarak durdu. "Ne yapıyorsun çocuk?" diye sordu sinirle. Deniz bisikletin yanından işaret ederek, "Küçük kedi," dedi nefes nefese. Bisikletli Deniz'in gösterdiği yere bakınca küçük, titreyen kedi yavrusunu fark etti. Yüzündeki sinirli ifade yumuşadı. "Oh," dedi. "Görmedim. Teşekkür ederim." Deniz'e başıyla selam verip yoluna dikkatlice devam etti. Tehlike geçmişti. Deniz, kedi yavrusunu nazikçe kucağına aldı. Kedi, minnetle mırıldayarak Deniz'in boynuna sokuldu. "Deniz, sana Pamuk adını vereceğim," diye fısıldadı. "Çünkü pamuk gibi yumuşacıksın." Deniz Pamuğu eve götürdü. Annesi başta biraz şaşırdı ama Deniz'in bir hayat kurtardığını öğrenince gülümsedi. Pamuğa hemen bir kase süt ve yatması için yumuşak bir minder verdiler. Pamuk, kısa sürede evin neşesi oldu. Deniz okuldan her geldiğinde onu kapıda karşılar, oyunlar oynar ve en komik yaramazlıkları yapardı. Deniz o gün sadece bir kediyi kurtarmadığını anlamıştı. O kendine sadık bir dost kazanmıştı. Birlikte daha nice maceralara atılacaklardı. Deniz, yatağının ucunda mışıl mışıl uyuyan Pamuğa baktı ve gülümsedi. İyi ki o gün o dar sokağa girmişti.